Bir balık yakaladım. Ukrayna masalı.
Al, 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 al. Al bakalım, al. Ah, ne kadar soğuk, her şey donmuş. Yaşlı adamın pantolonu da. Gömlek nerede? Bu sabah buradaydı. Ha. Oh, hepsi düştü. Aha. Doğru, biraz köfte yapacağım. Hey yaşlı adam, köfteyi nasıl istersin?
Ha, elmalı.
Miau, balıklı köfte olsa şahane olur.
O zaman balığı kendin yakala.
Ah, ah.
Yaşlı kadın nereye gitti?
Ay süt süt, ne kadar da büyümüşsün.
<laughs> Oy çok gencim, çok gencim. Oh, çok gencim.
Ah ne kadar yaşlı bir aptalım. Değneğimi evde bıraktım. Ah asil. Teşekkürler güzel dostum. Değnek olmadan bir işe yaramazdı.
Hey yaşlı adam. Bugün ne yemek var? Tabii ki sinek. Ah, ben sinek yemem ki. Domuz yağını severim. Domuz yağı. Ha? Peki, sana iyi şanslar. Ah, en küçüğünü Basil'e vereceğim.
Hmm, bir sürü balık yakaladı.
Ah, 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 Büyük Baba Frost. Ah,
Ah, doğru. Gömlek hiç rahat değil. Oh. Oh. Ah, şimdi ölmeliyim.
ah, o da ne? Ölü bir tilki. Gerçekten ölmüş. Yaşasın. Harika bir kemer olur. İşte hadi bakalım. Hey karıcığım, balığı yakaladım ve sana hediye aldım.
Ay.
Ölü bir tilki, ayakkabı yaparız, tasması da var.
Tasma nerede? Tilki nerede? Balık nerede? Ah sen yaşlı aptal, neredeler?
Merhaba Foxy, nasılsın? Ne yapıyorsun?
Kör müsün? Balık yiyorum.
Aa, babana da verir misin?
Sana mı? Ha, o gömleği nereden aldın?
E, nereden mi aldım? Aa, peki sen balığı nereden aldın?
Kışın kendim yakaladım. Kuyruğumla.
Kuyruğunla mı? E, bunu bana nasıl yaptığını öğretir misin? Nasıl yaptın? E, böyle mi ha?
Öğreteyim mi? <laughs> Evet, çok kolay. Nehre yaklaş ve kuyruğunu oraya koy.
Ha?
Sonra de ki, ah, bütün balıkları yakalayacağım. Hem küçüğünü hem de büyüğünü.
Asla unutmamalıyım. Bütün balıkları yakalayacağım. Hem küçüğünü hem de büyüğünü.
Hmm, bir dakika. Küçüğünü ne yapayım ki?
Ben büyük balık istiyorum. En büyüğünü. En büyüğü olmalı. Ah işte burası. Ah işte.
<laughs>
Hey Wolfie.
Ah, sus, sus, sessiz ol. Bütün balıkları korkutup kaçıracaksın.
Yem var mı?
Ah, görmüyor musun? Kuyruğum işte.
Kuyruğun mu? Hayır, kuyruk sevmem. Domuz yağı severim ben.
Ah saf. Ah, eğer domuz yağım olsaydı burada oturur muydum hiç? Kafanı çalıştır biraz. Akıllı birine de benziyorsun.
O zaman iyi şanslar.
Ah, bütün balıkları yakalayacağım. En büyüğünü yakalayacağım.
Dondur şu kuyruğu. <laughs> Dondur şu kuyruğu.
Ah, sen misin tilki?
Daha fazla balık yakalaman için sana yardım ediyorum. Hepsini, hepsini.
Ah evet, şimdiden onları hissediyorum sanki.
<laughs>
Ha? Ah, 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 kadınlar. Ah, kadınlar. Ah, kadınlar lütfen, lütfen. Ah, ne yapıyorsunuz? Ah, kadınlar lütfen yapmayın.
Harika bir kavga. Kavgayı severim. Saldırın, saldırın.
Ay ay. Ay ay.
Ah, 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 kadınlar. Ah, kadınlar.
<laughs> Şey, sen burada meşgulken ben de köye gideyim. Aha. Hmm, İğrenç bu.
Ah zavallı kurt, çok acı çekmiş gibisin.
O kadar acı çektim ki kuyruğumu kaybettim. Artık kuyruğum yok.
Hiç kuyruğu kalmamış, çok yazık. Bu biraz...
Aklından neler geçiyor aptal seni? Yaşlı adam!
Miau.
Yine mi sinek? Sana domuz yağı demiştim ben.
Ah be, balık kaçtı ha. Miau. Hiçbiriniz kaçamazsınız.
Neler oldu gördünüz mü? Şok olanlara inanamayacaksın. Aa, bak şunlara.
Tilki, ne yaptın sen bana? Artık kuyruksuz kaldım. Hem de hem de hiç kuyruk yok. Ve o kadınlar beni dövdü. Acı içindeyim.
Acı içinde olduğunu mu düşünüyorsun? Asıl ben acı çekiyorum. Bak beni nasıl dövdüler. Beynim tamamen dışarı çıktı. Ay ay, şimdi nasıl düşüneceğim?
Beynin mi? Dışarıda mı? Aklını mı kaçırdın sen?
Ah, acıyor.
Ah, ah zavallı tilki. Tamam.
Atla sırtıma, seni bırakayım ben.
Hı hı, lütfen dayak yemeyen dayak yiyene biniyor.
E, ne mırıldanıyorsun?
Ah, yaralarımın hızlıca iyileşmesi için dua ediyorum.
Aa, tamam, devam et, devam et. Ben bölmeyeyim.
Dayak yemeyen dayak yiyene biniyor. Dayak yemeyen... Oy, beni nereye götürüyorsun?
Nereye mi? E, köye tabii ki. Orada tabii ki iyileşeceksin sen.
Beni köye götürme. Birden kendimi iyi hissettim.
Sabırlı ol. Köyde arkadaşım var. Yaşlı adam seni iyileştirecek kesin, emin ol bundan.
Tedavi olmak istemiyorum. Kendimi daha iyi hissediyorum. Eskisinden daha iyi.
Şimdilik iyi hissediyorsun. Ya sonra daha kötü olursan ne olacak?
Tatlım, bak işte gördün mü? Kemerin ve ayakkabın orada.
Yakala onu.
Yakalıyorum, yakalıyorum. Aha.
Yakala, yakala.
Tanrım kurtar beni.
Yakala, yakala.
Ay, Tanrım kurtar beni.
Aa, bu gerçek domuz yağı.
Geçen sene burada bir sürü kerevit yakaladığımı hatırlıyorum. Kışı, kışı burada geçirdiklerini biliyorsun değil mi? Nasıl yakaladığını hatırlıyorum. En büyük balığı yakalamıştın.
Çok mu büyüktü?
Bu kadar büyük.
Ne? Bekle, bekle. Bu doğru olamaz.
Doğru, gerçekten. Gördüğüm en büyük balık olabilir.
Ya yem neydi? Yem neydi?
Tabii ki de domuz yağı. Domuz yağı. Domuz yağı.
Ama bende de domuz yağı var. Bu nasıl olabilir ki? Aa,
Tam da buradaki.